Dedim ya, bu sunumu yaparken e, konuklarımızın hikayelerini okurken bir konu çok ilginç, çok hayatımıza çok kesişmiş bir şey var. Allah rahmet eylesin. E, babam kahvesini benden isterdi. Annem sorardı, Ziya neden Sabri'den istiyorsun? Benim yaptığımı sevmiyor musun? Sabri daha güzel yapıyor derdi. Evet, ben daha güzel yapardım biliyor musunuz? Çünkü gider üşenmezdim. Buzdolabından soğuk suyu koyardım. Kısık ateşte yapardım. Kısık ateşte pişirirdim. Köpük falan inanılmaz olurdu. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu sahneye gelecek olan mutfağa böyle geldi. Refika Birgül. Mutfağınızın hayranıyım.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Buyurun.
Hoş geldiniz, merhaba. Ee, ben bir şeyi de alabilirsem, bilgisayar şeyini. Bugün size e, konuşma yaparken biraz yemekten bahsedeceğiz. Ama ondan evvel e, konusu kafanızdaki soru dedikleri için ben de böyle devamlı arada böyle hatta vapurları falan karıştırıp böyle bir buçuk saat yanlış vapurlara binen bir insan olarak kafamda devamlı dönen en temel soru, daha doğrusu farklı sorularda kendimce bulabildiğim bir cevaptan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk başta bu tavşanları göstermek istiyorum. Tavşanların, çok teşekkürler. Ee, bu tavşanlarla bu çiçeğin, çiçeğin ortasının, biraz, ha, bu merdivenlerin, bu resmin kendince e, bir bağlantısı var. Aslında hepsinin varoluşunda bir tane denklem var. E, ve on beş yaşındayken ben okulda matematik ve fizik e, derslerinde böyle çok mutlu olup diğer derslerde biraz e, çakan bir öğrenci olarak bu e, e, bunun, bununla ilgili şimdi anlatmak istemiyorum ama ortak bir e, denklemi keşfettikten sonra e, hayatta pek çok şeye bakışım değişti. Aynı zamanda bu arada o denklemin bir parçası olarak da bu kredi kartı var. Ne olduğunu hiç tahmin edebilen var mı? Ha? Evet. Herkese söyleyeyim. Fibonacci ile ilgili ama şimdilik kenara e, koyuyoruz ve bir e, aslında bunların hepsinin ortak denklemi olduğu için e, hayatta ne varsa, ne yapmaya çalıştıysam hepsinin, özellikle de matematik ve fizik anlayan, böyle biraz da sosyal konularda, insanlarla ilişkilerinde zorlananlar varsa burada, e, Bu e, denklemin aslında, yani hayattaki bazı denklemlerin e, insanları anlamakta, belirli olayları çözmekte çok rahatlattığını hissettim. Ve ne yaparsam hani kendimce bunu uygulamaya çalışıyorum. Bazı şeyler insanın içinden, hatta a, içindeki ses denir. O genelde kimisi kalbinin sesini dinle der, kimisi aklının sesini dinle der. Ben onu biraz daha midede buluyorum. Hani bir şeyler, mideniz ağrır. Aşık olduğumuzda midede pe- pek çok şeyi hissederiz. Ee, ve o, o, o ses ve bütün o e, şeyler bazen insanın içinden geliyor ama sonrasında içinde birazcık gezdikçe o denklemleri anlayabildiği, onu coşturan veya anlayamadığı konularda da ne olduğunu hissettirmesi açısından veya açıklaması açısından insana faydalı oluyor. Bunun yemekle e, e, geçirdiğimiz zamanda ne gibi etkileri olabilir? Bunun ilk şeyi şu, e, beş artı beş diye kendimce mutfakta bir şey yaptım. Bunu ilk böyle detaylı dinleyecek olan insanlar da sizlersiniz. Ee, şu ağza bir tat tecrübesini yaşayabilmek için e, önce diyelim bir yemek yiyorsunuz. Meyve suyu içen var mı bilmiyorum. Daha çok bira var ama e, meyve suyunda diyelim bir vişne suyu içiyorsunuz. Bir de portakal suyu. Yarın deneyebilirsiniz ya da böyle merak edersiniz. Burnunuzu kapayın, ağzınızdan hiç nefes almayın ve ikisini için. Hangisini gözünüzle kapayın, hangisinin hangisi olduğunu anlayamazsınız. Yani tat duyuları onu e, tam olarak algılamaya yetmez. Bu bir taraftan da aslında bakıldığında e, bir yemek tecrübesini yaşarken beş duyuya hitap etmek. İlkokul bilgisinde e, nokta e, tek boyuttur. İşte çizgi iki boyut, bir obje olunca üç boyuta çıkıyor. Bu hani içindeki denklemden bakarsak. Dördüncü boyut zaman. Yani o zaman içerisindeki onun şeysi. E, beşinci boyutta zaman, hareketi diyelim. Beşinci boyutta o e, e, hareketin varyasyonları, zamanın varyasyonları gibi. Aynı şekilde tat algısında da aslında bizim algıladığımız şey beş duyudan geçiyor. E, bu beş duyuda ne ilkokul bilgisi olarak nedir? Nedir? Görme, koklama, tad alma, dokunma, duyma. Dolayısıyla beş duyu var. Ve aslında bizim yaşadığımız bütün yemek tecrübelerinde o beş duyuyla algılıyoruz. Ve bunu hani en güzel anlatacak örneklerden bir tanesi, ne yazık ki bizim mutfağımızda da var ama hani çok daha net gösteren, e, affınıza sığınarak fajitadan bahsetmek istiyorum. Şimdi fajita ısmarladınız.
Bekliyorsunuz, acıkıyor insan falan. Böyle beklerken arkadan çşş diye bir ses gelmeye başlıyor. Önce sesini duyuyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Bir anda böyle bir rüzgar esiyor, dışarıdayız falan filan. Burnunuza çok güzel bir koku geliyor. İki. Ondan sonra önünüze geliyor işte böyle bir tane et var. Yanında böyle kırmızısı, yeşilli sosuyla vesaireyle. Üç. Zaten hani maçta üç sıfır e, yenik durumdasınız. Ondan sonra insan onu alıyor. Elinde bir tane yumuşak böyle bir pide. İçine o etleri böyle koyduğunuz zaman el ısınmaya başlıyor. O soslar falan filan böyle. <laughs> Acıktınız. <laughs> O soslar böyle e, şey, hafif onun sıcaklığı vesaire ve sonra ısırdığınızda zaten dört sıfırdı. Tad da otomatikman geliyor. Genelde de hani memlekette özellikle bizim kayış gibi yaparlar o eti. Ama etin lezzeti, mezzeti hani orada o tecrübenin tamamı oluyor. Dolayısıyla yemek yaparken siz evde yemekleriniz, bu bir menemen de olabilir, dümdüz yağda yumurta da olabilir. Yağda yumurtanın diyelim mesela örneği, onun böyle e, tabağını güzelce kızdırıp şşt diye yaparken masaya getirmekle onu güzel bir tabağa alıp yanına bir şeyler koymak arasında fark var. Veya üzerine bir parça kırmızı biber, belki bir parça maydanoz attığınızda, şöyle bir zeytinyağını o anda gezdirdiğinizde zeytinyağının kokusuyla birlikte falan bir anda başka bir şeye dönüşüyor. Ee, ve böyle bir algı. İlk beş bu. Beş duyuya hitap ederek. İkinci beşe geçersek, e, onu şöyle göstereyim. Yine ilkokul bilgilerinden giderek. E, evet, dilin hani bölümleri e, var. Acı, ekşi, tatlı, tuzlu diye. Bu aslında şu an çok tartışılan bir teori. Hani belirli yerleri oraları algılar. İşte e, aslında her yerinin algıladığı ortaya çıktı ama kimi yerin biraz daha fazla algıladığı. Bazı tatları mesela tatlıyı daha hızlı algılarsınız, acının tadı sonra gelir. Hatta o yüzden biber ısırdığınızda ha bir şey yok deyip ondan sonra ağlamaya başlayabiliriz. O sonradan güm diye gelir. Ee, ve bu aslında yine o ilk beş, beş boyutu algıladıktan sonra ağızdaki tecrübeyi de e, devam ettirmek için bir de bunun yanında yeni teori olarak umami. Umami'yi bilir misiniz bilmiyorum. Ben hani bilmeyenler varsa diye çok kısaca anlatmak istiyorum. Bu diğer dört tadı yukarı çıkaran e, beşinci tad olarak çıkıyor. Bu bazı malzemelerde doğal olarak var. Bunun yapayında monosodyum glutamat diye M S G, hani bu çorbalı, hazır çorbalarda falan birçok etlerde tad arttırsın, adamı deli etsin diye yapılan şey. Ee, ve e, doğal olarak mesela domates de var, e, parmesan peynirinde var, e, e, mantarda, hani trüf mantarında özellikle acayip yüksek, iyi böyle siyah zeytinde var falan gibi. E, ve bu hani beş tadı bir arada hissettiğinizde aynen o yine nokta, çizgi e, e, ve işte beş boyutuna çıkardığınızda nasıl bir şeyi algılamak daha fazla, tadı da algılamak kolay. Refika, ben bunu nasıl kullanırım yemekte diye sorarsak şöyle düşünelim. Genelde bu arada e, Türk mutfağı e, üç bölüme ayrılabilir. Hani e, Anadolu mutfağı, eski zamanına baktığınızda karışık İstanbul mutfağı. Şimdi başka türlü bir karışıklığı var. Eskiden Ermeniler, Rumlar, e, öyle bir mutfağın sentezi varken şimdi hani yine başka türlü bir karışık İstanbul mutfağı, bir de aslında dünyadaki en önemli füzyonlardan biri olan Osmanlı mutfağı. Bu üçünün e, e, şeysinde halk mutfağı fakir mutfağı olduğu için genelde tek lezzet üzerinden gider. Pilav düz ve tuzludur. Tek boyut baktığınızda. Ama hani ve bizim birçok aslında tarif, yani Aydın'a da gitseniz, Uşak'a da gitseniz, aa, Antakya'da biraz daha onlar deliler. Ee, Karadeniz'e gitseniz genelde tek lezzetler, yani tuzluysa tuzludur, tatlıysa tatlıdır. Ama mesela düz pilavda diyelim, nasıl bunu değiştirebilirsiniz? Düz pilavın üzerine bir parça kırmızı biber, belki biraz karabiber serptiniz, başka bir hale geldi. Ondan sonra yanına bir tane turşu koydunuz. Turşu ne? Ekşilik. Bir anda o pilav, karabiber, üzerine turşu başka bir boyuta geldi. Ee, eğer böyle birazcık e, bayram pilavı gibi bir şey yapmak isterseniz içine üzüm koydunuz, tatlılıkla boyutu arttı. Bir anda karizması ve insanın içerisinde ağzında o aldığındaki tat artıyor. Ee, ya da umami dediğimiz şey, aslında mesela baktığınızda bizim doğal olarak kullandığımız şey ne tahmin edersiniz? En çok kullandığımız salça. Evet, bravo. Ondan sonra salça. Salça bizim kültürümüze yüz yirmi yıl evvel giren bir, aslında daha doğrusu domates yeni dünyadan Anadolu'da yetiştirmeye yüz yirmi yıl evvel başladı. Ama şu an her yemeğimizde neredeyse var. Hepimizin evinde en ol, yani her şeyde olan bir malzeme. O da aslında umami, yani diğerlerinin hepsinin tadını doğal yöntemlerle yükseltme şeysi. Ve baktığımız zaman şu an bütün yemeklere e, bunların nerelerde olduğunu ve onun altındaki o denklemi görmek bir taraftan mümkün olabiliyor. E, bu e, diğer yemeklere geçtiğimizde ise e, nasıl hani ben ne yaparak kullanmaya çalışıyorum? Benim çünkü bir derdim vardı. Yurt dışı programlarını e, izliyoruz. Çok güzel. Ama Türkiye'de programlara bakıyoruz. Aynı poğaçanın bilmem kaç çeşidini. Bir de onu plastik eldivenlerle ki hani beş boyut yemek yaparken o plastik eldivenin bir kokusu var. Ben yani böyle hayal ettiğimde bile kötü geliyor. O kokuya karışık nasıl yapar falan. Ee, veya işte bir börek yaptığımızda o börekler hep ay, aşağı yukarı sabah programlarını izlediğiniz mi bilmiyorum. Gündüz kuşağında genelde amcalar ve teyzeler bunu yapıyordu beş yıl evvel. Şimdi çok şükür e, epey bir değişiklik var. Güllaç. Ay bir dakika bir dakika. Güllaç, e, güllaç bizim e, e, mutfağımızda Ramazan'da yüzde seksen beşi Ramazan'da tüketilen bir malzeme. yüzde on beşi de arada telef mi oluyor bilmiyorum. Çünkü daha Ramazan haricinde ben çok görmedim yapan. E, ve biz bunu hep sütlü yaparız. Niye? Mesela niye sütlü yaparız? Başka bir şeyle olmaz mı? Yine Osmanlı mutfağından başka bir tarif.
Vişneli ekmek. İstanbul'da Pandelli restorana giden var mı bilmiyorum. Onların hani en bu konuda iddialı olan. Vişneli ekmek bir tirittir. Yani tirit ıslatma, İskender'deki teknik gibi. Ee, güllaç da bir tirittir. Ee, onu o şekilde bir sonraki şey vişneli veya böyle çikolatalı yapılabilir. Çocuklar da daha bayılır. Hani güllaça gül kokusu falan diye böyle bir insanlar karışabiliyor. Bu vişneli versiyonu. İlk yaptığımız vişneli aş diye. Devam edebiliriz. Bu geçmiyor. Ha. Ve mesela bu e, eskiden İzmir'de e, çiçek suyu çıkarılırdı. Bilenler var mı bilmiyorum hiç veya yetişenler, annesi anlatanlar. E, ne yazık ki bu e, şey kayboldu. Kıbrıs'ta hala devam ediyor. Lübnan'da var. Orange Blossom Water diye geçen portakal çiçeği suyu. En güzeli de hatta turunçtan çıkar. O güzel çiçekleri imbikten geçirerek yapabiliyorsunuz. Yani ben de hatta İstanbul'daki ağaçlardan toplayıp kendi kendime de böyle yapıp güllaçı gül suyuyla değil bu şekilde bir de içine böyle sulu sulu kavunla altında da böyle fıstıkla yapınca bambaşka bir hal alıyor. Veya bu mesela bunun için iki yıl, iki buçuk yıl aşağı yukarı çalıştım. Ee, neden güllaçı tuzlularda kullanmayalım diye. Bu böyle güllaçtan bir lazanya. Öyle ağır beşamel sosu veya peyniri olmadan güllaçın o çıtır çıtırlığıyla böyle kendini kaybetme halinin birleştiği e, böyle çok güzel, şarapla ayrı güzel olan bir lezzet oluyor. Veya e, bu da böyle bir içi etli fıstıklı, e, dışı çıtır güllaç bu gördüğünüz. Böyle çıtır çıtır yiyorsunuz, içinden böyle etler falan filan. Biraz acımasız oluyor, kusura bakmayın. <laughs> Yemek siparişleri alabiliriz arkadaşlar, tamam. <laughs> Bugünü e, şey yapıyoruz. <laughs> Teşekkürler. Ondan sonra bir diğer konusu gü-, e, künefe. E, e, künefe de, daha doğrusu kadayıf benim böyle en sevdiğim malzemelerden biri. E, sadece künefe olarak yemişiz. Bir de burma var. Niye? Çünkü e, taze kadayıfı görenler, görmeyenler. Gören taze kadayıfı bu kadar mı? Ha, helal. Ee, böyle saç gibi bir malzeme görmeyenler için. Ne tatlı ne de tuzlu. Ama biz ona şerbet katarak, aslında o da yine bir trit, şerbet katarak tatlandırıyoruz. E başka versiyonları olmaz mı? Ve yine bizim başka yemek yapma tekniklerimiz var. Onları kullanarak yapamaz mıyız? Mesela mantı. En böyle e, beni böyle sinirlendiren, bir taraftan da acayip bir e, enerji veren şey, biz nedir? Bir İngiliz geldiğinde, bir Amerikalı geldiğinde mantıya ne diyoruz? Turkish ravioli. Anasını satayım yani bir İngiliz'e e, sen niye kendi yerel yemeğini bir İtalyanın yemeği üzerinden anlatıyorsun? İşte Allah kısmet ederse hep beraber el birliğiyle bunu değiştirip bir Belçikalı'ya evde lahmacun mantı yaptırdığımızda sevgilisine Misyonumuz yerine gelecek. Bu da kadayıftan mantı. Normal mantı yapmaktan çok daha kolay. Böyle rulo şey alıyorsunuz, biraz elinizi yağlıyorsunuz. Güzel böyle köfteli kıyma. Bir de mantının kıyması biraz sası geliyor bana. Böyle bol lezzetli bir kıymayı böyle koy. Çıtır çıtır sekiz dakikada oluyor fırında. Üzerine sarımsaklı yoğurdu, biberi, nanesi, kekiği falan filan. Çorbada kullanılabiliyor. Böyle hani uzak doğuya gittiğimizde bir taraftan noodle'a böyle kayabilecek bir şekilde güzel bir balık çorbasında İzmirliler sever. Veya hop, ha, e, çıtır muz. Ben çocukken ilk Çin lokantasına gittiğimde böyle bir şey olmuştum. Çıtır muz nasıl yani, muzu mu kızartıyorlar, nasıl oluyor vesaire diyerekten. E, çıtır muz da çok rahat ve çok da kolay oluyor. Bu üç dakikalık e, hanımlar ve beyler eve biri geldiğinde hemen yapabileceğiniz bir tarif. Alıyorsunuz muzu, şey, kızartıyorsunuz. Ondan sonra üzerine bal, muskat e, bir parça, bir parça da nane, bunların bir de papyonları da varmış. Veya bu ilk yaptığımdı, bundan on sene evvel falan bir böyle sabah aman diye rüyamdan uyanarak bak. Bu da kadayıf böreği. Fırın hani şey tavada tava böreği yapmayla aynı mantık. Biraz yoğurt, biraz yağ, biraz şey. Tavada böyle yanında böyle çay. Üzerine isterseniz bir parça, ilk orijinal tarifinde akçaağaç şurubudur ama pahalı ve e, Müslüman mahallesinde salyangoz satmak olmasın diye onun güzel bir kombinasyonunu yaptık. Birebir pekmez balı karıştırın. İçine de birazcık vanilya koyun. Bir dakika falan ocakta şöyle daha kaynamayacak şekilde şey yapın. Tatlar birbirine maple şuruba taş çıkarıyor. Pekmezimiz de böyle bu arada. Hani farklı malzemeler neler olabilir Refika derseniz. Ayran, yoğurt. Memlekette yanık yoğurt var. Denizli buraya yakın biraz belki bilirsiniz. Tuzlu yoğurt var. Antakya'nın inanılmaz lezzetler. Ee, bunlar mesela çok az kullanılıyor. Yoğurdumuzun şu an çok ciddi kimyasıyla oynanıyor. Ve bizim eski ekşi yoğurtları şu anki çocuklar tanıyamıyor ve anlayamıyor ve hatta sevmiyorlar. Ve memlekette bugün konuşuyorduk. Hani mayası bozuldu diye bir laf vardır Anadolu lafı. Yani mayamızın bozulması aslında adım adım böyle oluyor. O yüzden ona da bir taraftan sahip çıkmak lazım. Ee, ayran. Geçen işte bir üç dört ay evvel bir böyle renkli ayranlar yaptık. Ee, mesela şeyle pancar e, turşusuyla, turşusunun suyuyla e, e, yoğurdu karıştırdığınızda böyle pespembe veya daha kolay olsun, hani acı turşu suyu veya pancar bulmak zorsa şalgamı alın, su yerine şalgamla ayranı karıştırın, yıkılıyor. Ee, ondan sonra e, erikle inanılmaz oluyor ayran. Veya diyette olanlar için çok güzel başka bir öneri, Zerdeçalla e, yoğurdu karıştırıp ayran yaptığınızda sarı böyle bir Hint yemeği yiyorsunuz, etli bir Hint yemeği yiyorsunuz hissini ayran içerek e, tatmin edebiliyorsunuz. Bu da başka bir tarif. E, bu da e, şnitzel. Bunu böyle e, işte bir Almanya'ya gittiğimizde şey böyle bir kadayıfla e, şey yapmıştık. Şnitzel, hani Almanlar biliyorsunuz bir şnitzel yiyor, bir de hot dog yiyor. Hani onu alıp kadayıfla daha güzel yapılabilir mi? İnanılmaz oluyor. Bir tek dikkat etmeniz gereken şey var. Genelde bu panelerken çok fazla bastırmamanız lazım. Bastırırsanız nemi e, çıkar ve çıtırtısı azalır. Yani aklınızda olsun ufak tip. Bir de nedir? Başka beni bir hani kafamda e, şey olan e, tiramisu. Bu sabah programlarında veya şeyde bakarsanız bütün kadınlar tiramisu yapıyor. Sanki bizim milli e, tatlımızcasına. Ama hepsi de genelde birbirinden fena tiramisular oluyor. Ondan sonra e, şey, ay bir dakika arkadaşlar, hop. Ondan sonra e, şey, e, tiramisu e, aslında altında kahve var. Ve kahve e, Osmanlı'ya, e, Osmanlı'nın paşaları tarafından e, İtalya'ya ve Avusturya'ya gidiyor. Ve ondan sonra onu bunu çok güzel sahiplenip şey yaptıktan sonra kendi makinalarında bin dokuz yüzlerin başına kadar Türk kahvesi aslında içiliyor. O şey geçişinden sonra başka bir hal alıyor, tamam. Ondan sonra ve biz bu tiramisu'yu, tiramisu'yu geri almalıyız diye bir böyle hafif şöven de bir e, yaklaşımla nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? E, bu nedir? Bunun altındaki kahve ise Türk kahvesi altına katıp. Onun kedi dili bisküvisi vardır, böyle ağızda erir, tamamen şeker olur. Bizim acı bademimiz var. Yani acayip okkalı, gerçek acı badem, böyle ağzınızda badem tadı şey yapan. İstanbul'a gittiğinizde en güzeli Seval Pastanesi'de, tavsiye ederim. Ee, ve böyle bir şey, arasındakinde de Türk kahvesi tanesi. Bu da çok önemli. Türk kahvesi e, filtreden geçmeden kendisiyle içebildiğimiz tek kahve. Yani şeyi saymıyorum, hazır kahveleri saymıyorum. Diğerleri hepsi filtreden biliyorsunuz. O yüzden böyle kendi başına bir e, malzeme olarak yemekte kullanılabilecek güzellikte bir gurur duymamız gereken başka bir değerimiz. Dolayısıyla tavşanlara geri dönersek, e, tavşanların şöyle bir hikayesi var. Benim on beş yaşında hazırladığım ve işte hayatın algoritmaları, denklemleriyle ilgili şöyle bir şey var. Bir daha. Değişiyor mu? Ay. E, Fibonacci tavşanları diye merak edenler okuyabilirler. Çok güzel bir konu. Bir e, e, mükemmel dünyada bir tavşanın üreme sayısı bunlar. bin iki yüzlü yıllarda Fibonacci bir mata, önce tüccar sonra matematikçi bir adam. Böyle bir sayı dizisi yapıyor. bir, bir, iki, üç, beş diye. Ve ondan sonra bu sayı dizisinin üzerinde bir bakıyor ki e, neredeyse, bir sonraki slide, Neredeyse bütün çiçeklerin e, yaprak atma sayıları işte önce birle başlıyor, sonra tekrar birle, sonra e, iki, sonra üç diye giderek bütün yaprak atma ve hani dünyanın ilk kurulumundan beri en eski bitkilerde böyle yaprak atma sayıları aynı. Papatyaya baksanız da, birçok o kaktüslere baksanız da böyle. Ee, ve bu bunun şöyle bir oranı var. Bir, bir noktada e, bir, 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 bir sayıyı ondan evvelkine böldüğünüzde bir nokta altı bir sekiz diye bir şeye gidiyor ve e, o bir altın oran yaratıyor. Onu belki duymuş olabilirsiniz. E, altın oran ve altın nokta diye o bir sürü mimaride kullanılıyor. Ve bu güzellik bir taraftan da kredi kartına bakın, hayatımızda bu altın oran pek çok kullandığımız malzemenin içerisinde var. Kredi kartı böyle çok tık diye elimizde aldığımız, birçok sigara paketi, birçok böyle hani hiç fark etmeden kullandığımız ve elimizin bir parçası olarak gibi kullandığımız pek çok malzemede bu oran kullanılıyor. Ve bunun hani yemekle tam olarak şeysi nedir? Bazı denklemler var. Ee, işte bu altın oranı mesela, bu tavşan ee, ve bu, bu denklemlerin pek çoğu da yaptığımız, hepimizin yaptığı işlerde var. Ben hani yemek yapıyorum diye ahkam kesiyorum. Şey, e, bu denklemleri kullanarak hayatta daha rahat, yani o ağız tadına herhangi benim aklıma bu geldi, bununla bunu birleştiriyorum gibi değil. Bu denklemleri kullanarak e, yapılan birleştirmeler daha böyle sağlam oluyor. Çünkü yani bizim mutfağımızın üretkenliğe ihtiyacı var. Hani işte çok güzel yemeklerimiz var değer ama nasıl bir aile çocukları olduğunda büyüyor. Bizim de yeni tarifler geliştiriyor, yeni ama bunları da gerçekten bir mantık çerçevesinde bir hani e, bir ahlakıyla olması gerektiğini düşünüyorum. Bir matematikle olması gerektiğini düşünüyorum. Ve böyle tarifler ve bu güzellikte hep vücudumuzun bir parçası, hep mutfağımızda olan tarifler üretmek hayaliyle. Bunları umarım siz de e, e, yapıp e, hani dünyaca e, meşhur böyle güzel resimler yapar gibi güzel e, yemekleri mutfağınızda yapıp keyfini çıkarabilirsiniz diye umuyoruz. Sağ olun.
Refika Hanım teşekkür ederim ama benim aklımda hala bir soru var.
Ben teşekkür ederim. Buyurunuz.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden mi geçer gerçekten?
Zor yerden başkasına çalışmıştım buna için. Valla e, geçiyor. E, ondan sonra e, şey e, geçtiğini biliyorum. Erkeğin de e, aslında hepimizin insanlarını bana güzel bir yemek getirdiğinde, genç mesela şimdi bizde bir on sekiz yaşında bir stajyer çocuk var. Çocuğu yani e, şey e, alıp böyle kucaklıyorsun. Benim de içimden, gönlümden geçiyor yani. E, benim de kendi özel hayatımda başarılarına e, etkisi olması dileğiyle diyeyim, ne diyeyim. <laughs> Öyle.
Mutfağınızın hayranıyım. Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Pardon, sağ olun.
Refika Birgül.